Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dur arkadaşlar, çıkılmadı, çıktım. Hı, tamam. Arkadaşlar bugün sizlerle şey yapıyoruz. Yine yanlış şeye bastım. Yine yanlış şeye bastım. Özür dilerim arkadaşlar, unuttum ne yapacağımı. Yanlış. Harita editörü. Bundan önceki bir videoda yapmıştım arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Bugün sizlerle film haritası yapacağız. Film de böyle olacak. Renkli zemin neymiş lan? Bu ne lan? Özür dilerim arkadaşlar. Sil. Şunu da sil küçücük. Ne işe yarıyorsa artık neyse. Kum, bulut, su, taş, taş. Şimdi bu hikaye bir tane ev daha başlıyor arkadaşlar. Açıkçası hiç düşünmedim ne yapacağım arkadaşlar. Öylesine yapıyorum şu anda. Salla. Küçük kutu, küçük kutu, küçük kutu, küçük kutu, küçük kutu, küçük kutu, küçük kutu. Zeminler neydi o? Taş zemin. Buradan böyle. Durun, yanlış yaptım. Buradan böyle. Böyle. Ha, daha şey olmadı değil mi? Bekleyin arkadaşlar. Şunu sil. Şunu al buraya koy. Taş zemin. Şuraya koy. Şöyle yap. Şimdi fare. Peynir. Peynir bilmiyorum. Fare. Şamaya gerek yok arkadaşlar. Fare deliğini de bilmiyorum. Peki şimdi ya Allah'ım. Şimdi burası böyle arkadaşlar. İkinci kat şey olacak. Değişik olacak işte. Hayır, bunlar değil, bunlar işte. Böyle korku dolu bir piyano olacak. Yanında şöyle bir dolap olacak. Ve ateş de şurada olacak. Burada şey olacak bir de. Ne denir ona? Sandalye olacak. Böyle yaşlı dede sandalyelerinden olacak arkadaşlar.
Şurada şöyle böyle iksir gibi, iksir iksir gibi koyalım. Şunu da şuraya koy. Şunu da şuraya. Güzel olsun böyle ki. <clears throat> Bu ne lan? Buna gerek yok. Şimdi arkadaşlar şuraya da şampanya koyak. Bu kat böyle olacak arkadaşlar. Şimdi diğer kata çıkmak için buradan geçeceğiz. Şurası diğer kat. Trambolin zemini yapacağım. Şöyle yapacağız. Buraya gidince de şey olacak. Buraya da şey zemini koyacağız. Taş. Yani şöylesine, şöylesine. Ama şuraları açık olacak tabii ki. Şuraları açık olacak. Dur, yanlış yaptım. Hareket ağırlık. Oha la. Üşendim lan. Bildiğimiz üşendim yapmaya. Öyle şeyler çıktı ki daha demin. Üşendim onları yapmaya. Böyle ama bunu biraz küçülteceğiz. Küçült. Ön plan, arka plan, ağırlık, hareketli zemin. Hayır tabii ki. Sil ya. Bana ne? Çok sinir bozucu bir şey arkadaşlar. Yani biliyorsunuz. Acayip sinir bozucu bir şey. Ve bu niye buradan çıktı? Çık, sil. Cidden insanın beyni patlıyor arkadaşlar bunları yapınca. Böyle, böyle zemin işte. Şimdi fare eşyalarına geliyoruz. Buraya bir tane şey, masa mıdır, tezgah mıdır? Nedir? Burada bir tane daha ondan şuraya. Ve fırın, tatlı tatlı bir fırın. Peynir de şurada olacak arkadaşlar. Şimdi hatırladım. Fare deliği de şurada olacak. Şaman da olsun arkadaşlar. Şimdi zeminlerden taş zemini alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Şurası şöyle oluyor.
Şöyle şöyle yapıyoruz. Fareler dışarıda doğar mı acaba? Ve böyle arkadaşlar. Annemin sesi için özür işte bir şey dilerim. No. Gündüz. Yo. Ho. Arkadaşlar biraz yamuk oldu, onu biliyorum. Dur bir şey yazacağım. Eduk. Böyle yapacağız arkadaşlar. Annemin sesinin için özür dilerim. Abi ne diyeyim ya? Kırmızı motor. Bu ne lan? Ne? Şuraya koysak ne olur? Ve top. Böyle arkadaşlar. Böyle kuruyorsunuz. Kaydet ve yükleden. Test. Artık yüklemek için kodu gir. Bu. Bu la kötü. Kö. Ben oğlum abi yamuk bir şey mi var la oyunda? Bu buraya bakın. Bu da buraya. Kaydet. Onaylar. Böyle arkadaşlar işte siz böyle yapabilirsiniz. Böyle korku filmi gibi bir yer yapacağım. Nasıl yapıldığını öğreneceğim arkadaşımdan.
Bir şey geldi. Şöyle deneyeceğim. Ru Ömer. İşte böyle arkadaşlar kuruyorsunuz. Sinir oldum şu anda. Korku filmi gibi bir yer kurduk dandik de olsa. Şimdi de ne yapalım? Mert bir şey geldi. Da gel.